Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya kısa bir tekrar testlerinde makro iklimlerle birlikteyiz. Ki burada özellik olarak baktığımızda dünya üzerine görülen sıcak, bunun yanında soğuk ve ılıman iklimler söz konusu makro iklimlerde. Bir de biliyorsunuz mikro iklimler ya da mikroklima iklimleri söz konusu. Onlar da ise daha dar alanda görüldüğünü söyleyebiliriz. Makro daha geniş alanda görülen iklimleri ifade ediyor. Günlük sıcaklık farkı oldukça fazladır demiş. Yıllık yağış miktarı 100 mm'nin altında, bağıl nem oranı yıl boyunca düşüktür. Verilen özelliklere sahip iklimimiz çöl iklimidir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı bu soruda. Sert karasal iklimde günlük sıcaklık farkı fazla ama yağış miktarı 100 mm'nin altında değildir. Bunun yanında Akdeniz iklimine bakarsak günlük sıcaklık farkı oldukça fazla değildir. Tabi fazla ama oldukça fazla değildir. Yıllık yağış miktarı da 800-900 mm ortalama olarak dikkate alınabilir. Kutup ikliminde ise baktığımızda yağış düşük ama bağıl nem oranı yıl boyunca düşük değildir arkadaşlar. Step iklimi ise ılıman karasal bozkır iklimi. Bu iklimde ise baktığımızda yıllık yağış miktarı yine 100 mm'nin altında değil, genelde 300-400 mm gibi bir ifade kullanılabilmektedir. Evet, ikinci sorumuzda yukarıda dağılışı gösteren iklim tipi demiş. Şimdi 0, ekvator ve 10 derece enlemlerine kadar arkadaşlar ekvatoral iklim var. Ondan sonra gelen iklimimiz bizim savan ya da subtropikal iklimdir. Verilen alanlarda subtropikal ya da savan ikliminin görüldüğünü söyleyelim. Ekvatoral iklim 0 ile 10. Muson iklimi dediğimizde Güneydoğu Asya karakteristik. Tabii tek burada değil. Bunun yanında karasal iklim deyince kara içleri ki Asya'nın iç kısımları, Amerika'nın iç kısımları. Çöl iklimi deyince ki dönence çölleri var. Büyük Sahra bunlardan en önemlisiydi. Yine güneyde baktığımızda özellik olarak işte Avustralya'nın büyük bir kısmı çöl alanıydı. Bunlar dönence çölleri. Bir de karasal çöller var. İşte Orta Asya kısmında Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum gibi bunları da saymak mümkün. Peki üçüncü sorumuz. Aşağıda bir merkez verilmiş ve buna ait yıllık ortalama sıcaklık yağış dağılışı grafiği verilmiş. Grafiğe bakılarak hangisi söylenemez? Şimdi karasallık şiddeti fazladır diyor. Şimdi nereden anlıyorum bunu? Sıfırdan biraz daha düşmüş bazı dönemler 30. Yani 30 derecelik bir yıllık sıcaklık farkı var. O da karasallığın şiddetinin fazla olduğunu gösteriyor. En yağışlı mevsim ilkbahardır ki Mart, Nisan, Mayıs aylarında biraz daha yağışın fazla olduğunu görebiliyorum. Kış aylarında kar yağışları görülebilir. Tabii görülebilir. Görülecek diye bir kaide yok. Çünkü dönem dönem sıfırın altına düştüğünü görüyorum. Yıllık yağış miktarı 300-500 milimetre arasındadır. Yıllık yağış miktarını hesaplarken tabii şu kısımdaki değerleri kullanacağım. Ayları tek tek toplayacağım. Özellikle işte burada 30 diyelim, burada 40 diyelim. Bu şekilde hepsini toplarsam yıllık yağış miktarının 300-500 arası olduğunu bulurum. Doğal bitki örtüsü geniş yapraklı orman ki ilkbaharda düşmüş, ilkbaharda yağış alıyorsa, en fazla yağış ilkbahardaysa ılıman karasal iklimdir bu. Ilıman karasal ikliminde doğal bitki örtüsü step ya da bozkırdır. O yüzden doğru cevabım E şıkkı oldu.
Peki dördüncü sorumuzda aşağıdaki iklim tiplerinden hangisinde yağışın yıl içindeki dağılımı daha düzenlidir? Özellikle dünya üzerinde yağış dağılışı düzenli olan iki iklimimiz var. Biri ekvatoral iklimimiz ki tropikal iklim olarak da geçiyor. Diğeri ise ılıman okyanusal iklim. Bu iklimlerin yağış rejimi diğer iklimlere göre daha düzenli bir şekilde dikkate alınıyor. O yüzden doğru cevabım E şıkkı oldu bunda. Musonda yazlar yağışlıdır, kışın kurak geçer. Savanda aynı şekilde yazlar yağışlıdır, kışlar daha kurak geçebiliyor. Tundra'da zaten yağış oldukça düşük. Akdeniz ikliminde ise kışın daha fazla yağış alır. Yazlar sıcak ve kurak bir şekilde geçmektedir. O yüzden doğru cevabım E şıkkı oldu. İki iklim zaten, bunu unutmayın. Ekvatoral iklim, ılıman okyanusal iklim. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza geldik. Haritada işaretlenen yerlerden hangi ikisinde fiziksel ayrışma hızı daha yüksek oluyor? Fiziksel ayrışma gün içerisinde ısınan ve soğuyan havanın kayaçların yapısını bozmadan özellikle kütlesel olarak büyüyüp küçülmesiyle mümkündür. Ki burada özellik olarak baktığımızda çöllerde daha fazla günlük sıcaklık farkı olduğu için gündüz sıcaklıkla genleşen kaya gece sıcaklığın gündüze göre daha düşük olmasıyla büzüşüyor. Bu olay sürekli tekrarlanırsa üzerinde çatlaklar oluşuyor o kayaların ve parçalanarak fiziksel ayrışma ya da mekanik ayrışma dediğimiz kısmı oluşturuyor. Ki çöllerde fiziksel ayrışma, mekanik ayrışma, parçalanma daha fazla olduğu için 3 Büyük Sahra Çölü, Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum gibi çöllerin bulunduğu Orta Asya en fazla olan yerleri ifade ediyor. O yüzden bu sorumuzda doğru cevabımız E şıkkı olmaktadır. Evet, bir kısa tekrar testlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Diğer teste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.